Apple Garden English kanalından merhabalar. Bir fiil dört cümle serimize devam ediyoruz. Bu videomuzda B bir B iki seviyesinde cümleler oluşturacağız. Türkçe cümleleri nasıl İngilizce ifade ederiz ona değineceğiz. İlk cümlemiz şöyle. O genellikle hızlı karar verir. O yani he ya da she kullanacağız. Karar vermek decide. Geniş zaman cümlesi olacağı için S gelecek. Decides diyeceğiz. Genellikle usually, hızlı karar verir quickly. Yani cümlemiz şöyle oldu. She kullanalım. She usually, o genellikle, decides, karar verir, quickly, hızlı bir şekilde, hızlıca. She usually decides quickly. O genellikle hızlı karar verir. Diğer cümlemize geçebiliriz. Dün yeni bir kursa başlamaya karar verdim. Geçmiş zaman cümlesi. Karar verdim diyoruz. Öznemiz I, ben verdim. Karar vermek decide. Geçmiş zaman olacağı için decided olacak. Yeni bir kursa başlamaya. Evet, to start, başlamak, start, başlamaya, to start. Yeni bir kursa, a new course. Dün karar verdim. Yesterday. Yani cümlemiz şöyle olacak. I decided, ben karar verdim. To start, başlamaya, a new course, yeni bir kursa, yesterday, dün. I decided to start a new course yesterday. Dün yeni bir kursa başlamaya karar verdim. Ben karar verdim yeni bir kursa başlamaya. Ne zaman karar veriyor? Dün, yani yesterday. Diğer cümlemize geçebiliriz. Biz şu anda hangi filmi izleyeceğimize karar veriyoruz. Şu andan bahsediyor. Biz şu anda, yani şimdiki zaman cümlesi olacak.
Öznemiz we, biz. Karar veriyoruz. Karar vermek decide'dı. Şu anda karar verdiğimiz için are deciding. Tabii genelde bu fiillerimizde geniş zaman olarak daha çok kullanıyoruz. Yani we decide, he decides şeklinde. O anda gerçekleşen durumlarda az da olsa bu şekilde kullanabiliyoruz. Are deciding şeklinde. Şu anda hangi filmi izleyeceğimize. Hangi film? Which movie? Şu anda now ya da right now da diyebiliriz. Cümlemiz şöyle olacak. We are deciding. Biz karar veriyoruz. Which movie which movie to watch now. İzlemek, watch şurada demiştik. We are deciding which movie to watch now. Biz şu anda hangi filmi izleyeceğimize karar veriyoruz. Evet, şimdiki zaman cümlemizde devam edelim. Son cümlemiz, onlar yarın tatil planına karar verecekler. Gelecek zaman cümlemiz olacak. Onlar karar vereceği için öznemiz they, karar vermek decide fiiliydi. Gelecek zaman olacağı için verecekler, will decide kullanacağız. Tatil planına decide on şeklinde tabii kullanacağız. Tatil planına karar verecekleri için burada on kullanırız. E, tatil planı their holiday plan diyebiliriz. Yani onların tatil planı. E, yarın tomorrow. Böylece cümlemiz şöyle oldu. They will decide on. Onlar karar verecekler. Their holiday plan. Onların tatil planına karar verecekler. Ne zaman? Tomorrow.
Yarın. They will decide on their holiday plan tomorrow. Onlar yarın tatil planına karar verecekler. Onların tatil planı da diyebiliriz. Yani burada their'i kullanmayıp on holiday plan dersek de olur. Fakat onların planı olduğu için on their holiday plan şeklinde de ifade edebiliriz. Böylece decide yani karar vermek fiilini dört farklı zamanda kullandık. Geniş zaman, geçmiş zaman, şimdiki ve gelecek zamanlarda bununla ilgili nasıl İngilizce cümleler oluşturabiliriz? Bunu görmüş olduk. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.